Apocalypse maç başlıyor. Baştan başlıyor maç. Baskı Bey, Tosker, Maestraca, Frues, Ruades, James, Atiba, Maestro ile başlıyor. Maestro, Atiba, Tosker, Maestro, Atiba, Tosker, Frues, Ruades vurdu şutunu oradan şey vurdu Rues ama olmadı. Frues oradan vurdu, James kurtardı. Tosker'in ikinci hamle Frues, Baskı Bey olmadı. Atiba oradan verdi pasını. Tosker vuruşunu attı. Baskı Bey vurdu, olmadı. Baskı Bey, Frues oradan Tsubasa geldi ama direkt Frues bıraktı içeri. Tosker, Baskı Bey, Tosker olmadı. Maestro topu karşılayacak. Ruades basıyorlar. Tosker. Ruades içeri doğru Atiba vurdu. Baskı Bey çıkardı orada. Ruades. Maestro. Frues sektiriyor topu. Frues. Frues vurdu. Olsun Frues. Frues. Frues vuruyor. Baskı Bey verdi. Vurdu Tosker ve gol. Tosker vurdu ve gol. Top ağlarda. Tosker. Arkadaşlar Maestro çıktı. Maestro'nun ellerine sağlık. Yerine Oscar Gökay giriyor. Evet. Değerli izleyiciler, maç başladı. Baskı Bey. Maestro karşıladı o topu. Tosker. Tosker sektiriyor topu. Veremedi Atiba. Atiba Gökay'a doğru olmadı. Gökay'a doğru ama olmadı. Atiba. Baskı Bey. Baskı Bey basıyor. Baskı Bey. Hala basıyorlar. Atiba. Atiba verdi pasını Oscar. Oscar. Sektiriyor topu. Oscar. Oscar içeriye doğru ama Baskı Bey izin vermiyor. Oscar basıyor. Oscar Frues. Atak şansı şimdi Manu'da. Atiba. Atiba sektiriyor topu, oradan dokundu Tosker. Bas arkadaşlar, ilk yarının sonuna geldik. Manu bir gol attı. bir sıfır önde. İkinci yarı başlıyor. İkinci yarı başlıyor arkadaşlar. Keyifli seyirler. Sıcavus. Şimdi Tosker'de kaldı top. Oradan Sıcavus dokundu. Oscar şimdi Apokalipse atağa çıktı. Oscar. Oscar. Oscar içeri doğru Atiba. Atiba vurdu. Baskı Bey oradan Maestro Ağaca dokundu. Oscar. Oscar verdi. Ruades. Ruades içeri. Atiba vurdu Maestro Ağaca. Ruades yine vurdu Baskı Bey. Neler oluyor aman Allah'ım. Frues oradan çalımladı. Sıcavus'tan ters bir vuruş geldi. Gol mü? Hayır, gol değil. Ruades'te top.
Ruades. Rues. Oradan Sıcavuz kurtardı. Ahtapotumuz. Atiba. Baskı Bey oradan ters bir vuruş geldi. Sıcavuz. Ruades. Ruades. Tosker. Tosker bıraktı Baskı Bey. Baskı Bey vuruşunu yaptı Sıcavuz. Tosker verdi pasını. Oradan Sıcavuz dokundu yine. Derece geçebilecek mi? Atiba geldi. Atiba basıyor. Atiba basıyor. Basıyorlar ama Sıcavuz'da kaldı top. Sıcavuz pasını verdi Atiba. Atiba vurdu Baskı Bey. Baskı Bey izin vermiyor. Atiba verdi pasını. Ruades. Ruades verdi Oscar. Oscar vuruşunu yaptı Maestriace. Maestriace kurtardı. Oradan Atiba vurdu, olmadı. Ruades. Oscar. Oscar kaldırdı topu. Oscar içeri Baskı Bey olmadı. Şimdi Oscar. Oscar içeri doğru Baskı Bey izin vermiyor. Tosker. Ruades verdi Oscar'a. Oscar. Oscar olmadı. Olsun. Oscar. Basıyorlar Tosker. Ruades basıyor. Ruades. Ruades. Oscar. Atiba. Atiba verdi Ruades. Ruades burada olmadı. Yine Ruades basıyorlar. Oscar ile Ruades bastı ama olmadı. Olsun. F P S düştü bende. Baskı Bey verdi. Oradan Atiba vuramadı. Oscar verdi içeriye ama vuramadı Atiba. Atiba. Atiba Baskı Bey izin vermiyor. Atiba basıyor. Oscar. Baskı Bey. Frues. Şimdi kontra atak. Frues vurdu. Top galiba Sıcavuz'da kalıyor. Sıcavuz oradan verebiliyor mu? Verebilir bence ve verdi. Helal olsun Sıcavuz. Atiba. Manchester United. Baskı Bey'e doğru. Baskı Bey topu sektirmeyi tercih etti. Ama olmadı. Sıcavuz. Sıcavuz verdi pasını. Oradan olmadı. Sıcavuz verdi Oscar'a. Oscar. Oscar. Oscar sektiriyor topu. Oscar. Ruades. Baskı Bey. Oscar. Ruades. Sıcavuz verdi pasını Oscar'a. Oscar sektiriyor topu. Oscar. Basıyorlar. Oscar. Top Oscar'da. Ruades. Ruades Oscar'a doğru. Oscar sektirdi Ruades'e. Ruades. Ruades. İçeri doğru Atiba. Atiba. Atiba vurdu ama Baskı Bey. Baskı Bey. Atiba. Atiba sektiriyor topu. Atiba verdi Oscar'a. Oscar. Atiba. Atiba vuruyor. Baskı Bey izin vermiyor. Baskı Bey izin vermiyor. Sıcavuz. Verdi pasını Atiba. Atiba içeri doğru Ruades vurdu Baskı Bey. Ruades vurdu Baskı Bey. Ruades yine vurdu yine Baskı Bey. Manu bir sıfır aldı maç.